Hazreti Osman'ın evi içinde telaş vardı. Mısırlılar ve arkadaşlarının gece geri dönerek Hazreti Ali'nin evinde toplandıkları ve bir takım iddialar ileri sürdükleri şehirde yayılmış, bu şayialar türlü türlü düşüncelere sebebiyet vermişti. Esasen müfsitler de şehre girmişler, durumu kendi arzularına göre yorumlayarak herkese öylece telkin etmişlerdi. Şehirde yayılan şayialara göre Hazreti Ali Mısırlıların görüşlerini kabul ederek onlarla beraber olmuş, onların başına geçerek hükümet ve devlet aleyhinde hareketi kabul etmişti. Çünkü Hazreti Osman'ın ahdini bozduğu onun nazarında da gerçekleşmişti. Hükümet bütün bu şayiaları haber alıyor ve onları Hazreti Osman'a bildiriyordu. Hazreti Osman bu haberleri aldıktan sonra geceliğin Hazreti Ali'nin evine gitmiş, onu uyandırmış ve onunla konuşmuştu. Hazreti Osman, Hazreti Ali'ye şu sözleri söylemişti. Amcazadem, sen benim en yakın akrabamsın. Senin üzerinde büyük bir hakkım vardır. Bu adamların sana niçin geldiklerini bana anlat. Çünkü şehirde türlü türlü şayialar dalgalanıyor. Hakikati senden öğrenmeye geldim. Hazreti Ali cevap verdi. Onlar yolda bir adama rast gelmişler. Ondan şüphe ederek yakalamışlar. Üzerini aramışlar, senin mührünü taşıyan bir mektup bulmuşlar. Mektupta onların Mısır'a varır varmaz başlarında bulunan adamların katli, ötekilerin hapsi emrolunuyor. Bundan dolayı hemen geri dönmüşler ve senden intikam almayı planlamışlar. Ben böyle bir mektup yazacağımı ümid eder misin? Hayır, ümid etmem. Bundan dolayı meseleyi araştırmak için ısrar ettim. Onlar ne dediler? Onlar hiç durmadan intikamdan bahsettiler ve beni kendi taraflarına almak için uğraştılar. Ali, vaziyet çok ciddidir. Bir kere ben böyle bir mektup yazmadım. Buna yemin ederim. Bu adamların maksadı hayırlı değildir. Bunları def etmenin yolu nedir, onu söyle. Ben onları başımızdan def etmek için elimden gelen her şeyi yapmaya hazırım. Pekala, ben sana sabahleyin en büyük şahsiyetlerden meydana gelen bir heyet göndereceğim. Sen onlarla birlikte hareket eder, bu adamlarla görüşürsün. Onlara buradan çıkıp gitmeyi tavsiye edersin. Bir istedikleri varsa onu da benim adıma kabul edersin. Bunu yapar mısın? Yaparım. Bunun üzerine Hazreti Osman evine dönmüş, Mehmed İbni Mesleme, Said İbni Zeyd, Cübeyr, Hakem ve onların ayarında otuz kişiye haber göndererek onların erkenden Hazreti Ali ile birlikte hareket edip Mısırlılar vesaire ile konuşmalarını ve onları geri döndürmelerini emretti. Emevilerden Mervan, Said İbni As gibi başlıca ileri gelen şahsiyetler de bu heyetin içindeydi.
Heyet sabahleyin Hazreti Ali'nin evinde toplanmış, onunla müzakere etmiş, sonra onunla birlikte hareket etmişti. Bunlar Mısırlıların bulundukları mevkiye giderek onlarla konuşmuşlar, onların şikayetlerini dinlemişler, sonra onlara cevap vermişlerdi. Heyet adına Hazreti Ali ile Mehmet İbni Mesleme konuşuyorlardı. Müfsitler bu heyeti gördükten sonra Medine halkının hükümetle beraber olduğunu anlamışlardı. Çünkü heyet bütün Medine halkını temsil ediyordu. Onlara karşı koymak kolay değildi. Müfsitler Medinelileri kandırmak istediler ve onlara baş eğer gibi göründüler. Onların heyete verdikleri cevap şuydu: Madem ki bizim geri dönmemizi istiyorsunuz, biz de size güvenerek ve sizin yardımınıza ve sözünüze itimat ederek geri döneceğiz. Fakat bir zarara uğrarsak siz mesul olursunuz. Lakin bizden yana müsterih olunuz. Heyet de geri dönerek Hazreti Osman'a durumu bildirmiş, o da bu neticeden memnun olmuştu. Heyete refakat eden Mervan, heyetle birlikte Hazreti Osman'ı görerek durumu ona bildirdikten sonra konağın içinde dolaşırken kendisine misafirlerin geldiği haber verilmiş, Mervan onları karşılamak için koşmuş, Leyla'nın babası Yezid'le Leyla'yı görmüş ve onları kabul etmişti. Mervan, Leyla'yı harem dairesine teslim ettikten sonra onun babasını kabul etmiş, onun Medine'yi bu sıralarda ziyaretinin maksadını anlamak istemiş, Yezid de Mervan'a maksadını anlatmıştı. Efendimiz Kerimem cariyeniz yetişti. Mısır'da, Şam'da, Sadat'tan birçok zevat ona talip oldular. Fakat merhum validesi Medine'de yerleşmek istediği için onu burada evlendirmek ve burada kalmak istiyordu. Ben de hayatımı burada geçirmek ve efendilerimize hizmet etmek istediğim için bunu kabul ettim. Artık sizin civarınızdan ayrılmak istemeyiz. Mervan bu sözleri dikkatle dinledi. Sonra, pekala dedi. Arzunuz inşallah gerçekleşir. Bu cevap Yezid'i son derece memnun etmişti. Çünkü Mervan'ın kızına ne kadar dikkatle baktığını ve ona karşı ne kadar iyi davrandığını gözünden kaçırmamıştı. Şayet kızı Mervan'ı hoşnut ettiyse devlet kuşu başına konmuştu. Bundan sonra her şey onundu. Çünkü Mervan devletin en ileri gelen şahsiyetlerinden, aynı zamanda en zengin ve muteber kişilerinden biriydi. Yezid bu hülyalara dalıyorken Mervan kalkmış, içeri girmiş ve Hazreti Osman'ın zevcesi Naile tarafından kabul olunmuştu. Naile çok dirayetli bir kadındı. Mervan'ın bazı taşkınlıkları onun hoşuna gitmez. Bundan dolayı birçok fikirlerini tenkit eder ve Osman'ın ona fazla güvenmemesini sağlamaya çalışırdı.
Son günlerin bütün buhranlarını derinden yaşayan Naile, durumun son safhasını öğrenmek istiyordu. Bundan dolayı Mervan'ın ziyaretini memnuniyetle karşılamış, ondan bilgi almıştı. Fakat bu bilgi onu tatmin etmemişti. Bu akıllı kadın işin bu kadarla bitmeyeceğini hissediyor ve durumun daha önemli tedbirlerin alınmasını icap ettirdiğini anlıyordu. Mervan onu teskin etmek için, "Merak etme hala," dedi. "Biz derhal bütün ordu kumandanlarını davet edecek ve müfsitlere karşı koyacağız." Naile düşündü. Edecekler. Fakat onlar ne zaman gelecek, ne zaman bize yardım edecekler? Mervan bu düşünceyi küçümsemiş, kadını teskin, daha doğrusu kendi maksadını temin için şu sözleri söylemişti. Halacığım, vaziyet o kadar emindir ki bugün senden bir kızı istemeni rica edeceğim. Tam da vaktini buldun Mervan. Benim bu davranışım durumda hiçbir tehlike olmadığını göstermeye yeterli değil mi? Kimi isteyeceğim? Sen durumu bırak da maksadını anlat. Bugün bize bir misafir geldi. Emevilerden Yezid. Onun Leyla adında çok güzel bir kızı vardır. İkisi de yanı başımızdaki evde bulunuyorlar. Bu kızı görüp bana istemeni rica ediyorum. Sen Leyla'ya benim kendisine talip olduğumu söylersen muhakkak ki sizin sözünüzden çıkmaz. Esasen babası da onu evlendirmek maksadıyla buraya getirmiş. Bana bu iyiliği yaparsan ben de senin hiçbir emrinden çıkmam. Mervan'ın bu arzusunu uygun görmüş, onu bırakarak dışarı çıkmış, kızın babası Yezid'i görerek ondan kızını istemişti. Mervan'ın Leyla'yı istemesi Yezid için en büyük nimetti. Yezid yerlere kapanarak ve türlü türlü dalkavukluklar yaparak bu arzuyu kabul ettiğini bildirmiş, bu yüzden kızın muvafakatini almaktan başka bir şey kalmamıştı. Leyla birkaç saat dinlendikten sonra uyandığı zaman babasını yanında görmüş, babası onu öpmüş, onu bağrına basmış, sonra anlatmıştı. Kalk kızım, hazırlan, bizi Hazreti Osman'ın zevcesi Naile kabul edecek. Leyla hemen kalkmış, giyinmişti. Dışarıdan gelen bir adam, Naile'nin Leyla ile babasını beklediğini söylediği için ikisi de hemen oradan çıkmış, biraz ilerledikten sonra önlerine bir cariye düşmüş, onları bir kapıdan geçirerek Hazreti Osman'ın asıl konağına sokmuştu. Bir avludan geçerek konağa girmişler, birçok kadın tarafından karşılanmışlar, nihayet Naile'nin odası önünde durmuşlardı. İçeriden verilen müsaade üzerine Leyla ile babası içeri girmiş ve kendilerini muhteşem bir kadının karşısında görmüşlerdi. Naile boylu boslu bir kadındı. Sırtında o zaman sanatının vücuda getirebileceği en kıymetli elbiseler vardı. Elbiseler işlemeli ağır ipektendi. Bundan başka Naile altınlar ve incilerle süslenmişti.
Naile Leyla'yı bir valide gibi kabul etmiş, onu kucaklamıştı. "Safa geldin sevgili kızım" diyerek validesinin vefatından taziyetlerini bildirmişti. Bu taziye Leyla'nın kederini tazelemiş, kızcağız ağlamaya başlamış fakat Naile onu teskin etmişti. Ona "Beni bundan önce ana bil" demişti. Leyla sükunet bulmuştu. Bundan sonra Naile "Yemek hazırlansın" diye emir vermiş, o zamanın adetine göre sofralar kurulmuş, yemekler getirilmişti. Bir iki gündür ağzına bir lokma ekmek koymayan Leyla, Naile'nin ısrarıyla biraz yemek yemiş, ondan sonra ikisi bir sürü meseleler hakkında sohbet etmişlerdi. Leyla'nın Naile üzerinde bıraktığı etki çok iyiydi. Bu kız güzel olduğu gibi güzel konuşmayı bilen aydın bir kızdı. Bundan dolayı bu kız emirlerin birinin zevcesi olursa onu yüzünü ağartırdı. Naile Mervan'ın arzusunu açmak istemiş fakat Leyla'nın kederindeki ciddiyet buna engel olmuştu. Naile bu işi başka bir zamana bırakmayı daha uygun gördüğü için onu evini gezmeye davet etmişti.